Ben Kaan, 12 yaşındayım. Hobilerim kitap okumak, yüzmek ve futbol. Bu arada İngilizceyi de severim. En sevdiğim kitap serisi Esrarengiz Kasaba Günlük serisi ve büyüyünce İngilizce öğretmeni olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Azra. 12 yaşındayım. Nimet Sadik Özyiğit Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıfa gidiyorum. İkinci kez e-Twinning'e katılıyorum. Hobilerim bisiklet sürmek, paten sürmek, voleybol oynamaktır. Umarım güzel geçer. Büyüyünce avukat olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Murat. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Hobilerim arasında futbol oynamak, resim çizmek, basketbol oynamak ve kitap okumak var. Büyüdüğümde mimar olmak istiyorum.
Ben Damla, 12 yaşındayım. Hobilerim voleybol oynamak, bisiklet sürmektir. İleride mimar olmak istiyorum.
Benim adım Aysu, 12 yaşındayım. İleride veteriner olmak istiyorum. Hobilerim kitap okumak, resim çizmek, voleybol oynamaktır. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Emir. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Hobilerim yüzmek, futbol oynamaktır. Büyüyünce veteriner olmak istiyorum.